Atıksız Tarifler Mutfağı'na hoş geldiniz. Kararmış meyveler, kurumuş ekmekler, şekli bozuk sebzeler, artık yemekler. Bunların hiçbirisini atıp ziyan etmiyoruz. Bunlarla birbirinden farklı, birbirinden lezzetli yemeklerle Atıksız Tarifler Mutfağı'nda buluşuyoruz. Atıksız Tarifler Mutfağı'ndan herkese tekrar merhaba. Bugün yine peynirli ve köz biberli güzel bir fırın patates pişireceğim sizler için. Peynirli ve köz biberli fırın patates için öncelikle köz biberlerimizi bir bıçak yardımıyla ince ince doğruyorum. Diğer biberimizi de alıyorum ve güzelce ince bir şekilde doğruyorum. Evet. Gelişi güzel doğrasanız da olur. Hiç önemli değil değerli izleyenlerimiz. Evet, ben güzelce doğradıktan sonra burada otlarım var benim. Taze kekiğim var. Burada biberiyem var. Burada dereotum var. Hepsini şöyle bol miktarda otlu bir şekilde ne yaptım? İnce bir şekilde kıydım. Arkasından yine kabuklarıyla beraber haşlamış olduğum ve güzelce yıkamış olduğum patateslerimi bir rende yardımıyla iyice rendeleyip şöyle bir elimle bir güzel yoğurmaya başladım. Elime eldiven taktım çünkü sıcak olduğu için. Ve daha sonra içerisine tuzumu, rende patatesin içerisine tuzumu, arkasından karabiberimi katıp ve patateslerde her zaman kullanmış olduğum gibi muskat rendesi katarak güzel bir patates harcı elde etmiş olacağım. Evet, bol miktarda muskat rendesi de kattım. Muskat rendesini muskatı her yerde bulabilirsiniz. Bütün aktarlarda mevcut değerli izleyenlerimiz. Şimdi nereden bulabiliriz diyen olabilir. Ardından galeta unum var benim. Bir miktar galeta ununu ilave ediyorum. Daha sonra bir tane yumurta kırıyorum. İçerisine bütün yumurta ve tekrar kıyıyorum. Ne vardı içerisinde bir daha tekrar etmek istiyorum. Patates var, muskat rendesi, tuz, karabiber, bir miktar galeta unu ve yumurtam var. Bir miktar daha galeta unu ilave ediyorum. Çünkü burada birazcık cıvık olması istemiyorum. Yumurtaların gramajları farklı olduğu için. Şimdi doğramış olduğum otları, köz biberleri, doğramış olduğum köz biberleri de katıp iyicene karıştırıyorum. Ardından burada benim farklı peynirlerim var. Bol miktarda farklı peynirler kullanabilirsiniz. Evinizde arta kalan atıksız tarifler mutfağımızda arta kalan tüm peynirleri kullanabilirsiniz. Bakın güzel bir harç elde etmiş oldum. Daha sonra bir fırın tepsisi alıyoruz. Fırın tepsisini tereyağla beraber bir güzel yağladıktan sonra üzerine bir miktar İyice serdim ve yapmış olduğum peynirli ve köz biberli patatesi bir güzel yaydırdım. Elimle bastırdım. Artık hazır hale geldi. Fırına girmeden önce üzerine bir miktar daha galeta unu serpiştirip iyice hazır hale getirdim ve bol miktarda peynir serpip beni her zaman hazır ve nazır bir şekilde bekleyen 180 derecelik fırınıma peynirli ve köz biberli fırın patatesimi ne yapıyorum? Gönderiyorum. Piştikten sonra görüşmek üzere. Evet, yaptım. Elimi çıkarttıktan sonra ben fırına gidiyorum ve üzeri kızarıncaya kadar yaklaşık bir 15-20 dakika 180 derecelik fırında pişiriyorum. Bakın üzeri istediğim gibi oldu. Çok güzel eridi. Şimdi bu güzel peynir ve köz biberli patatesi servis ediyorum. Herkese afiyet olsun. Üzerine yine farklı farklı mikrofilizler ve farklı farklı yeşillikler katarak bu güzel renk kontrastı yaparak peynirli ve köz biberli fırın patatesimizi servis ediyoruz. Evet, son olarak üzerlerine de gördüğünüz gibi birazcık soya filizi koyup ne yaptık? Servisini yavaş yavaş gerçekleştiriyor olacağız. Taze kekiğimizi de koyuyoruz. Evet. Ve peynirli köz biberli fırın patatesimiz hazır. Afiyet olsun.